ABD-Çin teknoloji savaşı Trump'ın gelmesiyle birlikte tekrar gündeme gelmişken Avrupa kıtasının teknoloji savaşında ve teknoloji arenasında neden geride kaldığını da biraz konuşmak gerekir. Avrupa Birliği'nde daha önce Merkez Bankası Başkanlığı yapmış olan Mario Draghi'nin Ekim ayında hazırlamış olduğu bir rapor vardı. Bu raporda Avrupa'nın çeşitli sektörlerde ve alanlarda neden geri kaldığı ve ileri gitmesi için neler yapılabileceği ile ilgili bir takım öneriler hazırlamış ve bunu AB Komisyon Başkanlığı'na sunmuştu. Tabii o dönem bu çok ses getirdi. Şu an biz dünyanın en büyük teknoloji şirketlerine baktığımız zaman aralarında Avrupalı şirket yok. Şirketlerin büyük bir çoğunluğu Amerikalı, tanesi de Çinli. Tek tük de diğer ülkelerden var. Fakat Avrupa'nın bu arenada hemen hemen hiç varlık göstermediğini söylersek doğru söylemiş oluruz. Aslında Avrupa'nın bu alanda geride kalmasının yapısal sorunları var. Yani konu sadece Avrupalı insanların genç nüfusun azalması, nüfusun yaşlanması, insan kaynağı eksiği sınırlı değil. Tabii bunlar da var. Örneğin en önemli farklılık Amerika ile Avrupa'yı kıyasladığımız zaman kültürel farklılık. Amerika'da insanların şirket kurması, startup kurması, yeni bir girişimde bulunması, bir işe başlaması, bunun için fon toplaması çok kolay ve teşvik ediliyor. Dolayısıyla gençler üniversiteyi bitirdikleri zaman arkadaşlarıyla bir araya gelerek güzel bir fikirleri varsa bunu çevrelerinde ya da fonlarındaki insanlara, yetkili kişilere ya da bir takım bu konuda yatırım yapmak isteyen girişimcilere fikirlerini açarak maddi destek alabiliyor, girişimlerini başlatabiliyorlar. Tabii bu girişimlerin çoğu başarısızlıkla sonuçlanıyor. Orada startupların başarısızlık oranı oldukça yüksek. Amerika'da bu kötü görünmüyor. Yani bir insanın 3 defa, 5 defa bir takım girişimde bulunup bunu batırmış olması olumsuz bir durum olarak görünmüyor. Tam tersine bu kişinin girişimciliğini göstermesi açısından olumlu dahi olabiliyor. Ama Avrupa'da gençler daha garantici yetiştiriliyor. Burada başarısızlık olumsuz bir kavram olarak insanların beynine yer etmiş durumda ve insanlar Avrupa'daki, Amerika'daki kadar girişken olamıyorlar. Dolayısıyla risk alma durumu Avrupalı gençlerde daha az, Amerikalılarda daha fazla. Bir diğer nedeni de Avrupa'nın her ne kadar kıta olarak büyük görünse de nüfusu kalabalık ve ticari hacmi, ekonomik büyüklük açısından büyük görünse de Avrupa tek bir parça değil. İçinde onlarca dilin konuşulduğu, birçok ülkenin bir araya geldiği, bunların bazılarının aslında bir araya gelmekten de hoşlanmadığı ve bir birlikten söz ediyoruz. Dolayısıyla burada oluşturmuş olduğunuz bir şirketin verdiği ürün ve hizmetleri sunacağınız kişilerin sayısı sınırlı. Örneğin siz Almanya'daysanız ve Almanca bir servis başlattığınızda bunu Almanca konuşulmayan Avrupa Birliği bölgelerinde hizmete sunamıyorsunuz. Sunmanız için Ya o dillerde yeni bir versiyon yapmanız ya da orada ayrı bir büro açmanız gerekiyor. Oysa Amerika'da sadece Amerika'ya yönelik bir ürün ve hizmet oluşturduğunuzda dünyanın geri kalan ülkelerine hiç gitmeseniz dahi buradaki pazarın büyüklüğü sizi doyurmaya ve büyütmeye yetiyor. Dolayısıyla orada belli bir büyüklüğe ulaştığınızda global bir şirkete dönüştürebiliyorsunuz. Avrupa'da ise bu çok zor. Bir diğer neden de Avrupa'dan sürekli yetenek göçü. Avrupa'nın nüfusu bir yandan yaşlanıyor, gençlerin oranı azalıyor. Bir yandan da daha kötüsü gençler fırsatları, imkanları, iş olanaklarını değerlendirmek için yetenekli olanların bir kısmı da Amerika'ya göçüyor. Dolayısıyla bu da Amerika için bir kazanım, Avrupa için de ciddi bir kayıp. Bir diğer sebep de bürokratik engeller. Amerika'da şirket kurmak, girişimde bulunmak, herhangi bir işe girişmek çok kolay. Biz Almanya'da da Amerika'da da kendi şirketlerimizi kurduk. Oradaki deneyimlerden biliyorum. Birçok ülkede şirket kurulumu yaptım. Ve bunlar arasında en kolayı Amerika oldu. Amerika'ya gitmenize bile gerek kalmadan birine sadece internetten, bakın noterden ve yazılı olması da gerekmiyor. Birine bununla ilgili yetki vermeniz şirket kurulumu için yetiyor. Almanya'da söz gelimi şirket kurmak için 3 ay ile 4 ay arasında bir süre geçti ve şirketimiz mahkeme kararıyla kuruldu. Yani orada bütün prosedürü, her şeyi tamamlıyorsunuz. Bununla ilgili görevli kurum var, mahkeme geliyor, onaylıyor ve şirketiniz kurulmuş oluyor. Yani bürokrasi çok uzun ve bezdirici. Amerika ise bu bürokrasiyi minimize etmiş durumda. Tabii Avrupa Birliği'nde Almanya gibi zor olmayan ülkeler de var. Örneğin Baltık ülkelerinde bir girişimi başlatmak bürokratik olarak oldukça kolay. Bir diğer neden de büyük teknoloji şirketlerinin hali hazırda Avrupa pazarına hakim olması. Yani örneğin işte bizim bildiğimiz global şirketler Google ya da Facebook ya da Apple ya da Microsoft gibi şirketler Avrupa'da da hakimler ve Avrupa'da bu alanda onlara bir alternatif çıkması pazar hakimiyeti sebebiyle oldukça zor. Bu sebeplerden dolayı da Avrupa'nın yakın gelecekte teknoloji savaşında varlık göstermesi maalesef zor görünüyor. Tekrar en baştaki eski Merkez Bankası Başkanı raporuna dönecek olursak, Merkez Bankası Başkanı Avrupa kıtasının teknolojide varlık gösterebilmesi için 800 milyar avroluk bir yatırım gerektiğini söylüyor. Avrupa Birliği'nde şu anda böyle bir yatırım yapacak ne ekonomi var, ne güç var, ne de karar ve istek var, arzu var.